Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Photoshop'lu fotoğraflarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu fotoğrafları fan sayfaların birinde buldum. Arkadaşlar, bu fotoğrafları paylaşmış. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız, Özge Yağız hamile ve bundan sonraki Photoshop'lu fotoğrafta onların bir oğlu olmuş. Onları yani evli ve mutlu çocuklu görmek istediklerini söylüyorlar. Bu paylaşımı yapmışlar arkadaşlar. Yine söylüyorum, bu fotoğraflar Photoshop ve fanları tarafından paylaşılmış ve onları sevdikleri için böyle bir fotoğraf yapmışlar. Yani Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın sabırsızlıkla düğünlerini bekliyorlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.